Haftanın son günü yarışmacısı Şeküre Hanım. Şeküre Hanım, sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
Ben Güle Yandan'ım ayanam. Adım Şeküre Tığ.
Büyük ödülü kazanırsanız ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Borçlarımı kapatacağım ha kadınım.
Üzüldüm gerçekten. Çok mu borcunuz var?
Sorma. Üf, hem nasıl? Kadriye abaya iki yüz, Armut Nurtap'a üç yüz lira borcum var.
Çok enteresan. O zaman yarışmaya başlayalım. Bay E'nin sunduğu Nihal Çolak'la Yemekteyiz Bartın başlıyor.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Bugün Bartın'daki son günümüzdeyiz ve bu akşam Şeküre Hanım'ın masasına konuğuz. Şeküre Hanımcığım, zorlandınız mı? Nasıl geçti?
Asla. Dün dediğim gibi yemekleri yirmi dakikada yaptım. Ee, sonrasında üzerine kendime bir kahve yaptım. Emme uyumadım. Onun yerine çatıya çıkıp kiremitleri aktardım.
O zaman çorba servisine geçelim mi?
Pek tabii efendim.
Evet arkadaşlar, Şeküre Hanım'dan nasıl bir performans bekliyorsunuz?
Bence vasat.
Bence koca bir balon bugün patlayacak efendim.
Dün benim çorbama bir ton laf etti. Bakalım bugün neler göreceğiz.
Bence yapmıştır Şeküre Hanım.
Buyurun bakın. Bartın'ımızın pum pum çorbası.
İlk defa içeceğim pum pum çorbasını. Neler var içinde?
Ee, mısır unu, e, içinde biraz tereyağı, ondan sonrasında üzerine kavurma ve e, kurutulmuş ekmek şekeri.
Su yok mu?
Su seninkinde yoktu. Çorba tarifini verirken su da mı değeceğiz? Afiyet olsun efendim.
Ee, yalnız Nihal Hanım, burada bir sorun var.
Ne oldu?
Bakar mısınız şuna lütfen, rica ediyorum.
Şeküre Hanım, bu ne?
Bence bu goru e, cebinden aldı ve çorbaya attı. Benim çorbamda böyle bir şey olamaz. Şu anda komple yapılıyor bak.
Ah. Ay üstüme iyilik sağlık, niye böyle bir şey yapayım ya? Hadi için, siz için lütfen. Rica ediyorum.
E, niye yaparsın biliyor musun?
İçin. Hadi.
Çünkü kendiye beni rakip görüyorsun. Olan şüpheli sensin şu anda.
Şeküre Hanım, size ekmek tahtasında tırnaklarınızı kesmemenizi söylemiştim.
Ne? Ekmek tahtasını tırnaklarını mı kestin?
Asla. E, sakın yanlış anlamayın. Şöyle durum ben izah edeyim. E, ekmek tahtasıyla tırnaklarımın yarısına gazete kağıdı koydum.
Ya.
Yok artık. Maalesef çorbayı değerlendirmeye alamayacağız.
<laughs> Mehmet Ali Bey, bir yardım edebilir misiniz? Ha yok, bu o değildir. Ee, bence kamerayı kapatalım. Ee, nasılsa izleyenler bilmiyor. Ee, ne yaparız biliyor musun? Ben çorbayı tekrar götürürüm. Ondan sonrasında e, tırnak makası bu yandan çıktı. Ben size yeni tabaklarla bu yandan veririm. Ne dersiniz?
Olur mu öyle şey canım?
Mehmet Ali olaydın ben onu ayar tuttum. Kumar oynalım, pişpirik oynalım derdim, kanına girerdim. Ama bunu kanına girilme ya.
Allah'ım çok büyüksün ya Rabbim. Bir de benim çorbama taş gibi demiştin.
Sen sus, tığ başına alem.
Yani ilk defa böyle bir şey başımıza geldi. Çorbaya oy vermeyeceksiniz doğal olarak.
Ben tadına baktım. Çok güzeldi.
Efendim ana yemek olarak maydanoz dolması ve bulgur pilavımız var. Önünüzde de e, lahana turşu suyu ve salata. Aynı zamanda da e, kırmızı küçük ponçik turşumuzdan var efendim.
Bunun içinden ne çıkacak peki?
Rahmetli ebeyden mesaj. Buyurun efendim, afiyet olsun.
Bu yemek bence çok tuzlu olmuş.
Pardon, öğneye yemek koymadım.
Aa pardon, kusura bakmayın.
En sevdiğim yemekleri yapmış canım arkadaşım. Ye.
Arkadaşım mı?
Ee, yanlış söyledi. Ee, canım e, yarışma arkadaşım diyecektin değil mi? Al.
Yani kurallarımızı biliyorsunuz sonuçta. Arkadaşlarınızla yarışamıyorsunuz. Ee, nasıl buldunuz yemekleri?
Çok güzeldi. Vallahi çok beğendim ben.
Maydanoz dolması çok güzel olmuş. Fakat e, bulgur pilavı hmm, çok sert.
İkisini de beğenmedim.
Maydanoz dolması heh. Ama bulgur pilavı kum gibi tırış tırış.
Hepsini sildi süpürdü. Bir de beğenmedim de ya. İki yana aynen yedi. Aynen böyle. Gördü, bu gözler gördü.
Ben çok beğendim. Ay şeküre. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş şekerim.
Al. Afiyet olsun ana.
O zaman tatlıya geçelim mi?
Hemen efendim.
Şeküre Hanım birinci olmaya hak ediyor.
Bence bu işte danışıklı bir dövüş var Nihal Hanım.
Beni bunu bir vurarsam dövüş görersin şimdi.
Aa.
Şeküre Hanım şampiyon olabilecek misiniz sizce?
Ee, çorba nazarlık oldu. Bence ellerini vicdanlarına koymaları lazım. Çünkü bugünün yarın da var. Bu dünyanın ahireti de var.
Turşu suyunu nasıl buldunuz?
Çok tuzlu.
Fena değildi.
Benim lahana alerjim var efendim, o yüzden içmiyorum.
Nişasta halvalarıyız geldi. Bir yiyen bir tane yer bu halvadan.
Ellerine sağlık. Çok severim. <laughs>
Bakayım bakan, içindeki Hindistan cevizi çok olmamış değil mi? Bakayım.
Çok Hindistan cevizi koymuşsunuz. Yoğun bir Hindistan cevizi tadı var.
Ha, işte bu. Yakalandı. Çünkü bu tatlının içinde Hindistan cevizi yok. Bence kalbini kötülüğü yüzüne vurmuş bu tığ başı.
Evet, nasıl buldunuz tatlıları?
E, Gaye Hanım nasıl buldun sana tatlıyı?
Ee, güzel güzel.
Sağ ol canım arkadaşım benim. Ee, anne yarışmadan arkadaşım. Yanlış anlaşılmasın.
Bana göre bir tat değil.
Aa, tabii şekerim, beğenmemek çok normal. Kötü İsviçre'de olduğu için çok çok normal.
Yapış yapış, hiç beğenmedim.
Dört göz.
Ben çok beğendim. Bütün yemekler dört dörtlük.
Sağ ol.
Ee, o zaman buyurun oylamaya geçelim.
Unutma.
Ben sana on puan verdim, sen de bana on puan vereceksin. Anladın mı?
Evet, çok heyecanlandım Ayşeküre. Kazanacağız mı?
İşte bak, kazanacağız.
Tamam, tamam.
Benim çorbama taş gibi dedi. Ama önümüze bir çorba bile koyamadı. Diğer yemekler de berbattı. Bunun için puanım bir.
Yemekler aşağı yukarı iyiydi ama çorba çok eksikti. O yüzden puanım dört.
Hiçbir yemeğini beğenmedim. Çorbası da eksikti. O yüzden Şeküre Hanım'a benim puanım efendim bir. Aslında fazla bile ama.
Bütün yemekler güzeldi. Adaletli bir insan olduğum için puanım da bu.
Evet efendim, bir haftanın daha sonuna geldik. Bu haftanın puanlamalarını yaptık ve şimdi puanları açıklama vakti geldi. Hazır mısınız? Açıklıyorum. Beşinci olan yarışmacımız maalesef beş puan alan Hayri Bey oluyor.
Ben bunu hiç hak etmedim ama.
Ha.
Haksızlık var.
Şoktan gözleri açılması lazımdır emme.
yedi puanla Şeküre Hanım sizsiniz.
Ne diye kız o? yedi puan mı dedi? Şeküre mi dedi?
Evet.
Epselek! Epselek!
Ay.
Kız armut on puan verecek diye hani?
Heyecandan sıfır yazmasını unutmuşum Ayşeküre.
Öyle mi? Çek. Geberteceğim.
Üçüncü olan yarışmacımız dokuz puanla Selim Bey oluyor.
Sağlık olsun. En azından Şeküre Hanım'ı geçmişim.
Sus be! Zaten tansiyonum çıktı. Ay bana bir şey oluyor.
Ay yeter tabii.
Ah!
Ve şampiyonumuzu açıklıyorum. Bugünkü şampiyonumuz on beş puanla büyük ödülü kazanıyor. İkinci olan yarışmacımız sadece ondan dört puan eksik, on bir puan alıyor.
Kazandık Ayşeküre. Sen bana on puan verdiğine göre on bir puan alamam. En beş şampiyon ben.
Maşallah ne kadar güzel hesabı var. Keşke bu hesabı oy verirken de yapaydı da o amel olmuş martı kakası rengindeki yazmayı altındaki organ biraz daha çalışsaydı.
Ve birincimiz, birincimiz
Hadi kızım, hüccüden gideceğim şimdi.
ve birincimiz, birincimiz Gaye Hanım sensin.
İşte bu ya, işte bu. Sizin ikinizi de mahvettim, gördünüz mü?
Epselek Hanım, ikinci oldunuz. Ne söylemek istersiniz?
Bu salaya hiçbir şey söyleme hakkı yok bence.
Biz neyi kazandık Nihal Hanım?
Üçü birini. Ee, bize amorti file yok mu ha kızım?
Maalesef.
Ama onca etme ay anam. Ee, Survivor'a katılırız bir dahakine. Allah'ım ne bütün kötü şeyler iyi insanların başına geliyor. <laughs>